Şu an deprem oluyor. Vallahi deprem oluyor. İyi sallandı ha. Bayağı sallandı ya. Ben koltuktan hissediyorum ha. Ben de koltuktan hissettim abi. Bakıyorum. Ama ben de niye baktın?
Mehmet.
Mehmet, Gaziantep'ten mi geldin?
Evet.
Depremi yaşamıştın orada.
Evet.
Burada da az önce bir deprem oldu.
Aynen aynı şekilde yine bir korku şeyi bastı yani.
Dışarıda mıydın, binada mıydın?
Hemen binanın yanındaydım. Yani böyle bir sarsıntı yine hissettik. Yani çok kötü bir duygu veriyor. Yani aynı şeyi gece yaşadık. Şimdi de burada yaşıyoruz. Yani çok kötü bir şey.